Arkadaşlar merhaba. Yeni bir içerik fakat farklı bir içerik. Bu içeriği çekmek için birçok arkadaşıma danıştım. Çoğu dedi ki bekle, biraz tanısınlar seni. Daha sonra çekersin, daha faydalı olur dediler. Fakat ben yaşadıklarımın başka insanlara faydalı olacağını düşündüğüm için, başka hasta olan insanlara ışık tutabileceği için yaşadıklarımı anlatmak istedim. Benim için zor bir paylaşım bu. Biliyorsunuz 3 yıl önce sol ayağımı kaybettim. Hikayesi şöyle. 2004 yılında 27. ülke olan Çin Halk Cumhuriyeti'ne gittim. Bir iş seyahatiydi bu. Dolayısıyla bir de bir fuarı gezmem gerekiyordu. Yaklaşık bir hafta kadar kaldım. Guangzhou denilen bir ilden Foshan denilen bir ile geçtim. Bir gün orada kaldım. Oradan Zhongshan denilen bir ile geçtim. Bir gün kaldım. Otelden ertesi gün çıktığım zaman artık seyahatimin süresi bitiyordu ve Hongkong Havalimanı'na geçmem gerekiyordu ama yaklaşık bir günüm vardı. Yani bir tam günüm değil. Sabah çıktım, gece 0:50 idi sanıyorum. TK-71 miydi? Yok, hayır. Tabii TK-71'di. Uçuşum vardı. Fakat Zhongshan'da, Shenzhen'de ve Hong Kong'da gezip gitmek istiyordum. Çok beğendim ülke olarak, teknoloji olarak, yaşam olarak. Daha sonra tabii ki hayatımda anlatacağım noktalar var daha ileriki videolarda. Yaklaşık bir 10 yılım geçti orada. Otelden çıktığım zaman yürüyemiyordum. Sol tarafıma bir kramp giriyordu. Yani ayağımın sol tarafına, dış tarafına, diz istikametinde bir kramp giriyordu. Anlamsız bir şeydi. Yürüyemiyordum. Acilen bir otobüse bindim. Shenzhen'e geçtim. Shenzhen'de indim bir gezeyim diye. Yaklaşık bir 40 metre gidebildim. Yok. Hemen taksiye bindim. Hong Kong'a kalkan minibüslerin olduğu yere geçtim.
Minibüse bindim. Direkt Hong Kong'a geçtim. Havalimanına. Hong Kong'un içini de gezemeyeceğimi anladım. Hong Kong Havalimanı'nda dört tekerlekli bir elektrikli araçta perona doğru gittim. Check-in işlemlerimi yaptırdım. Birkaç kişinin yardımıyla uçağa binebildim. Türkiye'ye geldim. Sabah 5.30'du. Artık yürüyemiyordum. Bir sağlık görevlisi talep ettim. Bir polis nezaretinde pasaport işlemlerimi yaptım. Eşyalarımı aldım. Çıkış yaptım ve taksiye bindirdiler beni. Evime geldim. 2-3 kişi çıkartabildi. Çok kötü bir durumdaydım. Ayağım buz gibiydi. Uyuşmuştu. Ve yattım. Bayramın birinci günüydü. Maalesef bayramdan 10 gün sonra kalktım. Artık yürüyemiyordum. Kolumda da uyuşmalar vardı. Acilen Bakırköy'de bir profesörün muayenehanesine gittim. Sağ olsun inceye de etti. MR istedi. MR çektirdim ve bana dedi ki boynunuzda 5. 6. katerlerde omurilik sıkışması var. Tedavi görmeniz gerekiyor veyahut ameliyat olmanız gerekiyor. Dedim hocam benim ayağımda bir sıkıntı var. Ayağınıza sonra bakarız dedi. Öteledi. Birkaç profesör gezdim. Ameliyat ameliyat dediler. Şurada 5. 6. katerde işte boyunda buradan girip açacağız. Oraya disk takacağız falan filan. Bir de yüksek rakamlar çıkardılar. İşte o zamanın parası 10 bin lira, 20 bin lira. Bugünün parasıyla 30 bin lira gibi. Ve olmadım, yürüyeceğim dedim. Yani bir gecede ben yürüyemeyen bir insan olmuştum. Yürüyeceğim dedim. Çok üzülmüştüm ama azmim vardı yürümek için. Yaklaşık bir sene içinde yürümeye başladım. Ayağımda bir sekerek bir durum vardı. O devam etti. 10 sene böyle gitti. 10 sene sonra boynuma bir MR çektirdim. Ve bir doktor boynumdaki o sıkışmanın geçtiğini söyledi. Çok sevindim. Fakat ayağımda halen vardı. Gidiyordum doktorlara, diyorlardı ki boynunuzda bir şey var. Ya arkadaş benim boynumda bir şey yok. Benim ayağımda bir sıkıntı var. Yok, ilk önce boynu halledelim. Hiç ameliyatta olmadım. Onunla alakalı tedavi de görmedim. Ve yıllar sonra düzeldi. 2017 senesinde sol ayağımdaki üşümeler çok, çok arttı. Uyuşmalar çok arttı. Ve bir sabah kalktığımda çok kötü bir ağrı vardı baldırımda.
Dinmeyen bir ağrıydı ve kalktım yürüyememeye başladım. Acilen bir doktora gittim, bir hastaneye gittim. Dediler acil müdahale edilmesi gerekiyor yoksa ayağınızı kaybedersiniz. Popliteal dedikleri bir damarımın tıkalı olduğunu söylediler. Bir de iç tarafta sanıyorum postpostriyele benzer bir isim, tam zikredemiyorum. İki tane atar damar var ayakta, ana atar damar. Bunların tıkalı olduğunu söylediler ve sızıntı olduğunu söylediler. Bir hastanede şifamı bulamadım ve çıkarıldım. Onu daha sonra anlatacağım. Şu anda mahkeme aşamasında o. Ondan sonra başka bir hastaneye gittim İstanbul içinde. Bir uzman doktor sağ olsun çok ilgilendi. Derhal ameliyatı aldı. Ayağımın sol tarafında 3 kesi yapıldı ve 4 saat süren bir ameliyat. 19 saat yoğun bakım sonucu ve açılamadı damar. Sağ ayağımdan damar almak istemişler. Çok inceymiş yapısı. Yani tükenmez kalem gibi dediler. Ayak damarlarınız çok inceymiş. Açamadılar. Bir hafta sonra aynı doktora rica ettim. Dedim bir şeyler daha yapamaz mısınız hocam? Yapacağım dedi. Sağ olsun ekipmanlar eksikti. Getirtti hastaneye, narkozitör ayarladı. O gün için ameliyat günü ayarladı. Allah razı olsun. 3,5-4 saatlik bir ameliyat daha yaptı. Fakat maalesef açılamadı ayağım. Damar yapım çok ince olduğu için hiçbir şekilde açamadılar. Diz kapağımın altında damarlar olduğu için müdahale de edemediler. Aslında ondan önce bir profesör bir üniversitede çok değişik bir yöntemle açtı. Fakat 3-4 ay sürmüştü sanıyorum o. Ama çok önemli bir konu bu. Böyle konularda özellikle girişimsel radyoloji denilen bir dal var. Yani en son noktanız o olsun. İşte ayağınız kesilecek, edecek, tıkandı, etti derlerse mutlaka girişimsel radyoloji konusunda uzmanlık alanı olan profesörler ve doktorlar var. Onlara mutlaka görünün. Çünkü damar yapılarını görüntüleme uzmanları oldukları için çok iyi biliyorlar ve çok iyi müdahale edebiliyorlar. Mutlaka onlara bir görünün. Onlarda şifanın olduğuna emin olun. Çok iyi biliyorlar bu işi. Hani kasıktan giremiyorlar, ayaktan giriyorlar, bir yandan giriyorlar, soldan giriyorlar. O damarı bir şekilde açıyor bu insanlar. İşte son operasyonumda benim motor hareketim kilitledi ayakta. Ve maalesef yaklaşık 20 gün içinde Bağcılar Devlet Hastanesi'nde sol ayağıma veda ettim.
Bu benim için bir yıkımdı o zaman. Ama kabul ettim. Hamdolsun dedim, her şey Allah'tan. Allah böyle uygun gördü. Toparla kendini dedim. İşte psikiyatrlar geldi, psikologlar geldi. Biz yardımcı olalım. Yok dedim, ben kendi başıma bu sorunu çözeceğim. Ve ayağım kesildikten sonra sadece ve sadece 2 kere ağladım. Dedim yani ben yenerim bunu. Yani ben yaşıyorum en azından. Ve 2017'de ayağım kesildikten sonra hep gülmeye çalıştım. Bir şeyler üretmeye çalıştım. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Mesleğimle alakalı bir takım projeler yürüttüm. İşte YouTube'da içerikler üretmeye başladım. Keyif alıyorum. Hayatımın bazı noktalarını paylaşıyorum. Belki bazı arkadaşlara ışık oluyor. Bir hedef noktaları oluyor. Faydalı olmaya çalışıyorum. Farklı bir amacım yok ben YouTube'da para kazanayım, milyarder olayım diye. Sadece yaşadıklarımı paylaşıp insanların faydalanmalarını sağlamak istiyorum. Aslında hayatımın bu bir kesiti, bir noktası. Daha anlatacağım belki ileride, tabii ki bu videonun izlenme oranına bağlı. Daha değişik ve daha detaylı şeyler olacak. Ama bunu paylaşıp insanlara, benim durumumda olan insanlara ışık olmasını istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve tekrar diyorum, abone olmayı, beğeni yapmayı ve sağdaki çanı açmayı unutmayın. Sevgi ve sağlıkla kalın. Çok teşekkürler izlediğiniz için.